Benim de işlerim var zaten kafede canım.
Ne yapıyorsun?
Köfteciye isim bakıyorum.
Küs müyüz köfte?
Herhalde köfte.
Barışsak iyi olmaz mı köfte?
Olmaz köfte.
Neden köfte?
Sen onu zengin arkadaşlarına sor. Köfte.
Ya Emre sen beni gerçekten çok yanlış anlıyorsun. Ben senden utanmıyorum ki.
Hadi ya. O gün hiç öyle gözükmüyordu ama.
Buldum oğlum, buldum ya. Konsept köfte. Nasıl?
Olur.
Olur, çalışır.
Harbi olur.
Vallahi.
Kendime notlar bunlar. Sabırla inşa ettiğim Atlantis'te neler yaşadığımı, başıma neler geldiğini, neler atlattığımı not edeceğim bu defterde. Kim bilir, kızım daha da büyütmek isterse burayı belki de kullanır benim nacizane deneyimlerimi. O zaman ne mutlu olurum. Ama görebilir miyim acaba o günleri? Naz, merhaba. Görüşebilir miyiz?
Bak bak, bir de açmış hesabı. Konsept köfte. Bir gelenin bir daha geldiği köfteci. Bak bir de fotoğraf koymuş, baksana. Kuzum, neyin var senin ya?
Ya Emre benimle barışmıyor.
Hmm. E demek ki kırmışsın kalbini çocuğun.
Ya beni çok yanlış anlıyor. Ben ondan utanmadım ki. Ya tamam yani pek hoş olmadı yaptığım şey. Hatalıyım biliyorum ama yani utanmak da değildi ki o. Ya da öyleydi. Ay Emre haklı galiba Sibel. Ya ben yine çok büyük bir salaklık yaptım.
Tamam. Şimdi sen öyle bir şey yap ki e, ondan utanmadığını anlasın Emre. Ha?
Hmm.
Ha, alo Figen, ee, akşam ne yapıyorsun?
Usta bugün biter değil mi taşınma işleri?
Merak etmeyin Mete Bey, biter.
Ortak. Ya bu magazin müdürü telefonlarıma çıkmıyor. Başka türlü halledeceğim. Gazeteye gidiyorum şimdi.
Tamam sen bak işine, bir yardıma ihtiyacın olursa...
Yok sağ ol, ben hallederim.
Ya sen Naz ne acayip bir insansın. On kere aradım, on beş kere mesaj ettim, hala açmıyorsun ya. Alo Naz, sen neredesin? Hemen görüşmemiz lazım seninle.
Şimdi işim var. Akşam gelip alırım seni, olur mu?
Ya ne demek işim var? Hemen görüşmemiz lazım diyorum.
Akşam konuşuruz.
Beyefendi bir saniye. Beyefendi lütfen bekler misiniz? Beyefendi bir saniye.
Ben Ayaz Dinçer. Konuşabilir miyiz?
Ne hakkında?
Yaptığınız yalan haber hakkında.
Amacına ulaştın. Çok önemli bir müşterimizi kaybettik. Maddi olarak da sıkıştık. Yani zor durumdayız.
Bu daha hiçbir şey. Atlantis'i alana kadar eylemlerim devam edecek.
Peki sonra ne olacak? Yani Atlantis senin olunca ne olacak?
Adı ve markası tarih olacak Öykücüğüm. Orayı yok edeceğim.
Hani babanla güzel günleriniz geçmişti orada. Hani geçmişin pişmanlığı vardı. Atlantis sana babanı hatırlatıyordu.
Sen gerçekten bunlara inandın mı?
Duvardaki boy çizgileri. Onlar da mı yalandı?
Bak o doğruydu işte. Yani arada bir ben de doğruları söyleyebiliyorum tabii.
Sen kötü biri değilsin Naz. Nazmi Bey de değil, biliyorum. Söylesene, gerçekten ne oldu sizin aranızda?
Bunun seni ilgilendirdiğini hiç sanmıyorum. Bak, sana teklifim hala geçerli. Atlantis'i bana bırak, bu konu daha fazla uzamasın. Ne sen üzül ne de ben üzüleyim.
Öyle bir şey olmayacak.
Beni tanımıyorsun Öykü. Hayatı sana zehir ederim.
Sen de beni tanımıyorsun Naz. Pes etmeye hiç niyetim yok. Elinden geleni yapabilirsin. Senden korkmuyorum.
Efendim. Evet konuştum Öykü'yle. Pes etmeyeceğim diyor. Ama belli ki tamamen çaresiz durumda. Bak göreceksin. Çok yakında Atlantis'i kendi elleriyle teslim edecek bana. Buna mecbur kalacak.
Keşke bu haberi yapmadan önce telefonla arayıp gerçekleri öğrenseydiniz. Bu yalan yanlış şeyleri size Naz Hanım mı söyledi?
Beyefendi, ben bir gazeteciyim ve kaynağımı size açıklamak zorunda değilim.
Bak, gazetecilere saygım sonsuz. Çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Ama sizin gibilere saygı duymam söz konusu bile olamaz. Siz bu mesleğe leke sürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz.
Söyleyecekleriniz bittiyse...
Bitmedi. Bugün Öykü'yle röportaj yapıp doğruları yazmanı istiyorum. Herkes gerçeği öğrenmeli.
Pardon da hangi haberi yapacağımı siz mi söyleyeceksiniz?
Hayır, patronu söyleyecek. Merhaba Selim Bey. Şu anda haberi yapan arkadaşın yanındayım. Tamam, veriyorum.
Ee, Selim Bey? Buyurun efendim. Şey, efendim durumu şöyle izah edeyim. Bugün çıkan haberde arkadaşların bir yanlışı olmuş sanırım. Ama biz dediğiniz gibi en kısa zamanda hatamızı telafi edeceğiz efendim. Hı hı. Tabii efendim. Saygılar, iyi günler efendim. Hürmetler. Buyurun.
Keşke gerçekleri yazmanız için ısrar etmek zorunda kalmasaydım.
Şey, haberi hangi sayfada yayınlamamızı istersiniz?
Ay sen böyle hiç olmadın. Hadi sen içeri girip oyun oyna.
Aa, niyeymiş canım? Oğlum da olacak o fotoğraflarda.
Bütün aileyi bir araya toplayıp gövde gösterisi yapayım dedim ama demez olaydım. Yani gövde var, gösterisi yok. Tek başıma ben de bir şey yapamayacağım ki yani. Neyse. Bakayım sana bir bak.
Bu kıyafet ne Öykü? Ben sana şöyle zarif beyaz bir elbise giy demedim mi?
Ben bunu yakıştırdım kendime.
Ben yakıştırdım bunu kendime. Küçük hanım, burada ciddi bir iş yapıyoruz.
Nasıl konuşmalar bunlar? Ha? Ne, ne var kıyafetinde, gayet yakışmış çocuğuma.
Anne, uzatmasak mı artık? Ya iki fotoğraf için iki saattir hazırlanıyoruz. İnsanlar gerildi burada.
Ya klasik bir önem vakası işte. Her zaman fazla ciddiye alıyor. Üf, bitse de gitsek şu çekim.
Burada ailemizin onurunu kurtarmaya çalışıyorum ben ex aşkım. Yoksa ben de seninle aynı ortamda bulunmaktan hiç mutlu değilim.
Hayır, ben çok mutluyum sanki. Ben buraya Öykü'yle Ayaz var diye geldim.
Anne, baba. Herkes biraz daha sakin olabilir mi?
Evet. Hazırsak fotoğrafları çekelim. Daha sonra da Öykü Hanım'ın röportajı alacağız.
Hazırız.
Hayır hayır hazır değiliz. Henüz bir oturma planımız bile yok.
Oturma planı mı? Düğün mü ayol bu?
Ay sakın o kelimeyi kullanma ne olursun. Şu anda bile tüylerim diken diken oldu. Ay. Gel sen. Gel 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 gel. Gel şöyle. Aa, otur bakayım şuraya. Ha. Ayaz. Gel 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 gel. Gel. Sen de şunun yanına otur. Evet. Gel bakayım sen de gel. Gel. Şuraya. Ay, şöyle şöyle yapma bana.
Dur.
Şöyle dur.
Tamam, burada duruyoruz işte.
Şimdi Kıvırcık. Gel annenin yanına. Ha, evet güzelce dur. Mehmet. Gel şöyle. Düş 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 düş. Oraya değil.
Ya.
Bilemeden. Yok. Şöyle olacak. Sen böyle. Yan yan. Hiç olmadı. Bu tarafa, bu tarafa. Ama bak bir omuz hizası koy. Evet. Şöyle, evet. Böyle dön evladım, böyle dön. Bir düz durun, bir düz durun. Ha, yapış, yapış. Şuraya yapış. Tamam. Ayrılın. Ayrıl, ayrıl. Ayrıl. Evet. Çek canım. Bu tarafa doğru. Siz şöyle kenara, kenara lütfen. Bir fazlalık oldunuz, evet. Kenara canım, kenara canım. Evet, buyurun şöyle geçin.
İtekleme, dur.
Ne yapıyoruz? Bir saniye oğlumun yanına, ortanıza. Evet. Gel gel. Ayaz gel. Gel evladım. Sarılsana annene.
Ben de Naz'ı senin evinde görünce ne bileyim yeniden barıştınız, sevgili oldunuz falan sandım.
Yok Şeymacığım ya. O kız var ya hasta. Bildiğin hasta. Ya kredi kartıyla kapıyı açıp içeri girmiş. Ondan sonra yok sana olan duygularım gerçekti, yok şöyleydi, yok böyleydi. Masal, hikaye.
Yani değişik bir karakter tabii.
Yani.
Asıl ben senin arkandan seslendim, sen durmadın, bastın gittin.
Sizi yalnız bırakayım dedim. Bir de tabii bana yalan söyleyip onunla görüşmüş olduğunu düşünmüş olabilirim.
Şeyma, baksana büyük konuşuyorum. Yani bu dünyada bir ben kalsam, bir o Naz kalsa o iş yine olmaz.
O kadar da değil artık.
Yani evet, o zaman bir şans verebilirim belki, bilmiyorum.
İkinci bir şans herkes hak eder değil mi?
E tabii yani eğer çok değer verdiğin biri ise, çok da seviyorsan evet, ikinci bir şansı hak edebilir.
E peki sen bu akşam Naz'la görüşecek misin?
Yani hanımefendiden randevu bekliyoruz. O da ararsa.
E bari o arayana kadar bir şeyler yapalım biz seninle.
Bilmem ne yapalım.
Yemek pişirelim mesela.
Makarna.
Sarımsaklı.
Oo süper. Kalk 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 kalk.
Anne, ben çok sıkıldım ya, üstümü çıkarmak istiyorum.
Git çıkar anne.
Ayaz'cığım. Babana bir şey söylemedin değil mi? Hani şu benim evdeki hırsızlık olayıyla ilgili.
Yo. Ya sen söyleme dedin, ben de söylemedim. Ama niye söylemiyoruz hala anlamadım.
Ya, şimdi boş yere telaşlansın istemiyorum. Biliyorsun hala beni seviyor.
E, o zaman niye hala barışmıyorsunuz anne?
Kadınsal taktikler Ayaz'cığım. Biraz burnu sürtsün.